Ya Selin'cim, dün gece Demir Bey'le evde birlikteymişsiniz. E biz de barıştınız diye sevindik. Ne oldu? Yine kavga ettiniz de Demir Bey ondan mı gitti evden?
Tam tersi.
Tam tersi mi? Nasıl yani tam tersi? Ne demek tam tersi?
Ee, biz dün gece Demir'le...
Evet. Hı hı, evet.
Yani e, işte durum başta öyle değildi. Yani ama ama öyle oldu. Yani böyle durum e, o yöne doğru gitti.
<laughs> Hangi yöne?
Kızım öldürecek misin meraktan ya? Hangi yöne gitti?
Ee, ya biz e, dün gece Demir'le yakınlaştık.
Aa.
Serseri. Gelmiyorsun ha? Peki. Sen gelmiyorsan ben geleceğim.
Allah Allah. Sen benim evden çık. Koşa koşa Eylül'e git. Ben de <laughs> Vedat'a gitti sanıyorum. Onu orada görünce böyle başımdan aşağı kaynar sular döküldü. Bir de Eylül çıkıp gelmesin mi? Yok biz kahve içecektik. Yok biz toplantı yapacaktık. Gece gece. Sonra ben tabii ki kalmadım orada, çıktım gittim. Bu da peşimden koşuyor. Ben de sanıyorum ki meseleyi anlatacak, bir özür dileyecek. Ama yok. Beni orada görünce bir afralar, bir tafralar. Yok ben onu takip etmişim. Yok benim orada ne işim varmış. Allah Allah. İnsanda bir utanma olur be. İnsan biraz sıkılır bu duruma. Tabii. Evet, evet ben de görünce bu kadar şok olmuştum. Aynı böyle hissetmiştim ama geçiyor kızlar, geçiyor, merak etmeyin.
Ay. Selin, siz şimdi Demir Bey'le yakınlaştınız yani ha? Yani tam olarak nasıl bir yakınlaşma bu?
Ee, yok yani şöyle o kadar canlı canlı anlatma. Ama üstün körü anlat geç.
Ah be kızlar. Ben size bir saattir ne anlatıyorum ya? Hiç mi dinlemiyorsunuz? Daha ilk cümlenin başında mısınız siz ya?
Evet. Hı, öyle.
Ee, vallahi ne yalan söyleyeyim Selin, ben de orada kaldım.
Ya kızım çok büyük olay bu ya. Yani bırak şimdi Burak'ı, Eylül'ü falan boş ver onları. Neler olmuş ya asıl?
Ay şey... Hmm. Kızlar şimdi şey e, yani... Ay çok fenaydı. Yani fena... Fena demek değil yani fena değildi. Ay ya fena değil. Fena değil demek istemiyorum aman. Ama ben de anlamadım ya, bilmiyorum. İşte biz öpüştük.
E, tamam işte arkadaşım ne güzel. Öpüşüp koklaşıp barışmışsınız. E, adam da eve dönüyorum demiş. Sen gitsene artık evine. Bekler seni.
Ay, hayır, hayır gidemem. Yok öyle değil yani, öyle barışmadık. Ben öyle hemen barışmam. Ben burada kalacağım, gitmeyeceğim.
İnat.
Farkında mısın Selin? Hiç Eylül'ü suçlamıyorsun. Hiç ona kızmıyorsun. Hep Demir Bey'e kızıyorsun. Çünkü eğer barışırsınız ve sen o eve geri dönersen o öpücüğün devamı gelir diye korkuyorsun.
Ay ne alakası var ya? Yok öyle bir şey. Yok bir anlık bir şeydi, geçti gitti. Öyle barıştık diye on kademe birden atlayacak halimiz yok.
Hı, tabii ki, tabii canım.
Selin, Demir Bey gelmiş.
Ne? Ayda sakın kapıyı açma, onu içeri alma sakın.
Ne demek açma, adam benim patronum, farkında mısın?
Aç aç ya, bekliyor dışarıda adam.
Hayır, hayır, hayır. Ayda, Ayda içeri alma. Açma Ayda, senin burada yok de. Ya da var de, burada de, gelmiyor de, çıkmıyor, gidin de.
Demir Bey, hoş geldiniz.
Selam Ayda. Ee, Selin'e bakmıştım. Azmiye burada olduğunu söyledi.
Tabii tabii burada. Ee, biz de tam çay koyacaktık. Gelsenize birlikte içelim.
Sağ ol. Belki başka zaman. Selin'i almaya geldim. Haber verir misin?
Tabii. Ee, Selin'ciğim. Bir saniye. Selin.
Hadi. Aptallık etme Selin. Yürü git hadi. Gelmiş adam bu saatte. Yürü. Hadi sene.
Evet. Ne oldu? Niye geldin?
Eve birlikte döneceğimizi söylemiştim. Eşyalarını al da gidelim.
Ben gelmiyorum. Senin kendi kendine aldığın kararlara uymak zorunda değilim.
Selin, ben o kararı ikimiz için verdim. İkimiz de uyuyacağız o yüzden. Hadi.
Kuralcı Demir Erendil geri döndü demek. Ama senin kuralların bana sökmez Demir Efendi. Madem eve döndün, kendi kendine yaşa. Rahat rahat takıl. Ben kesinlikle hiçbir şartta senin olduğun eve dönmüyorum. Ve hiçbir güç beni buna zorlayamaz.
Öyle mi?
Öyle. Ne yapacaksın?
Affedersin. Merve, selam. Selin'in çantası oralarda mı?
Demir saçmalama, seninle gelmeyeceğim dedim. Nesini anlamıyorsun? Ah, Demir, ah!
Keçi inadına. Sağ ol.
Bırak saçmalama be. Kızlar siz benim tarafımda mısınız? Siz benim arkadaşlarımsınız, hatırlatırım.
Hanımlar, iyi akşamlar. Yarın ofiste görüşürüz.
İyi akşamlar. İyi akşamlar.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.